Veriyorum. Bir hasta örnek veriyorum. Bu hastaya nasıl su diyet tedavisi yapacağım? Bunu anlatacağım. Hastanın kilosu 92, boyu 1,58, yaşı 47, 18 yaşındaki kilosu 54. Tekrar, 47 yaşında bir hasta, bayan hasta. Kilosu 92, boyu 1,58. 18 yaşındaki kilosu 54. Okey. Şimdi bu hastanın yaklaşık bakın 18 yaşındaki kilosu 54, 47 yaşındaki kilosu 92. Yani yaklaşık 20-22 yılda, 30 yılda 54, 90, 38 kilo fazlalığı var. 38 kilo fazlalığı var. Bu 38 kilo 30 yılda sürekli artmış. Sürekli besin, yağlar birikmiş. Ve çevresel o toksinler, ağır metal, artık maddeler bu yağların içinde dolu. Ve bu yağların çoğu, besinlerin çoğu bozulmuş. Bu 20 yaşından itibaren başlayıp yavaş yavaş bu çöpler birikti. Artı bu yağlar birikti, bu besinler birikti. Bu besinler bozula bozula 47 yaşına kadar geldi. Peki hasta 30 yaş, 32 yaşından itibaren hastada insülin direnci olmuş. Sonra arkasında şeker çıkmış. Beraberinde tansiyon var. Fibromiyalji var. Astım hastalığı var. Tekrar ediyorum, insülin direnci var. Diyabeti çıkmış arkasında, tansiyonu çıkmış, arkasında fibromiyaljisi var, astımı var ve yaygın kas ağrıları var hastanın. Yaygın kas ağrıları var. Bir de hastada huzursuz bacak sendromu var. İnsülin direnci ve diyabet yaklaşık 20 yıldır var hastada. 20-25 yıldır. Tansiyon hemen hemen 20 yıla yakındır var. Bu fibromiyalji de hemen 30 yaşından beri var dediğine göre bir 25 yıl rahatlıkla var. Astım son 5-6 yıldır çıkmış ortaya. Tansiyon da 20 yıl dedik. Huzursuz bacak sendromu da 7-8-10 yıldır var. Bakın bu hasta, tekrar ediyorum, 47 yaşında, 1,58 boyunda, 92 kilo. 18 yaşındayken kilosu 54.
Bu hasta da yaklaşık 38 kilo fazlalık var. Bu 38 kilo demek bozulmuş besinler, çöpler, toksinler, yağlar, kireçlenmeler hepsi birikmiş bu hastada. Bu arada hastada da romatizma teşhisi de konulmuş, unutmayın. Bu hasta 30'undan itibaren hastalanmaya başlamış. İlkin insülin direnci, arkasında diyabet, arkasında tansiyon, sonra fibromiyalji ve romatizma, arkasında astım ve huzursuz bacak sendromu çıkmış. İlkin insülin direnciyle diyabet çıkmış. Sonra tansiyon çıkmış. Sonra beraberinde yine fibromiyalji de yavaş yavaş başlamış ve son 5-6 yıldır astım ve huzursuz bacak sendromu da ilave olmuş. Yani bu hastada ne var? İnsülin direnci, diyabet, tansiyon, fibromiyalji, romatizma, astım, huzursuz bacak sendromu var. Ve yaygın kas eklem ağrıları, kronik yorgunluk ve uykusuzluk da yanında gelir zaten her zaman. Şimdi bu hasta 30'undan beri doktorlara gelip gidiyor. Tetkik tahliller yapıyor, para harcıyor, o doktordan o doktora gidiyor, o doktordan o doktora, inanılmaz gelip gitmiş. Durmadan para harcıyor. Durmadan hastalıkları için arayış içerisinde. Ve her geçen gün diyetler yapmış, diyetisyene gitmiş, yapmış, kilo vermiş, geri kilo almış hızlı bir şekilde. Şimdi bu hasta ilkin insülin direnci diye ilaçla başlamış, sonra diyabet ilaçları, sonra tansiyon ilaçları, sonra fibromiyalji, işte anksiyete ilaçları derken romatizma için bir şey vermişler, Folbuyol diye. Bir de huzursuz bacak için Pexola kullanmaya başlamış ve iki tane de fısfıs kullanıyor astım için. Şimdi bu hasta toplamda sanırım 9 mu 10 tane ilacı var, 10 tane de hastalığı var. Bakın 30'unda bu hastalıklar başlamış, şu anda 47 yaşında. Hep doktora gelip gidiyor. En iyi şekilde hani anlatıyor, bir sürü takviye kullandım. İşte o doktora gittim bana şunu verdi, o doktora gittim bunu verdi. Bunları kullandım. Hep kilo almış. Ve 30 yaşındayken de kilosu arkadaşlar 72 mi ne dedi? 30 yaşına geldiğinde tahminim 72 kilo civarındaydım ben diyordu. Yani ama kilo hep artmış. Bakın 18 yaşında kilosu 54. Boyu da 1.58. Ama kilo hep artmış, artmış. Hep o artan her kilo her yıl çöpe dönüşüyor. Artık 47 yaşına gelmiş. 6 aydır da bizi takip etmiş bu hasta. 6 ay. Tesadüfen bir canlı yayın sırasında bir hasta anlatırken fark etmiş, bizi takip almış. Artık çaresizim diyor. Yani bir çare bulamıyorum. Hep gelip gidiyorum. Hep ona gidiyorum da ilaç veriyor, ona görüyorum diyor. Dolabım hep ilaç dolu. Şimdi bu hasta ne yapsın?
Bakın bu hasta 18 yaşında 54 kiloyken boyu 1,58, hastalığı yok. 25'inde yok. 30'unda yok. Ne zaman kilosu artı 65-70'in üzerine çıkmaya başlarsa hastalıklar belirlenmiş. İlk önce de insülin direnci. Şimdi bu hastaya tedavi aldık. Tekrar ediyorum, bu hastanın 10 tane hastalığı var. 10 tane günlük ilaç kullanıyor. 92 kilo, boyu 1,58, yaklaşık 38 kilo fazlalığı var. 18 yaşındaki kilosu da 54. Şimdi bu hasta bugüne kadar yani 20 yıldır doktor doktor geziyor ve bütün her branşa gitmiş, bütün ilaçları kullanıyor. Ne dedik? İnsülin direnci, diyabet, tansiyon, huzursuz bacak, fibromiyalji, romatizma, astım, kronik yorgunluğu, bunların hepsi var. Şimdi bu hastaya biz tedavi aldık. Hasta randevusunun Instagram numarasındaki asistanlarım aradı, randevusunu aldı. Randevu saatinde bu hasta bilgilerini bana attı. Mesajla, WhatsApp üzerinden. Sonra ben bu hastaya analiz ettim. Baktım 38 kilo fazlalığı var. O zaman bu hastaya ilk 30 günkü tedavi yapayım. İlk 30 günde bir dedim. Sadece maydanoz ve dereotu yiyeceksin. Onun dışında bütün besinler yasak. Yanına bitkisel bir yağ yakımı hızlandırıcı, yani yağ yakımını hızlandırıcı bir bitkisel çay karışımı verdim. Yanına bir bağırsak temizleyici verdim. Yanına bir de benim kapsülüm, çıkardığım bitkisel takviye, Hamit Çelik besin tabletini verdim. Sonra bunu mesaj olarak listeyi hastaya attım. Hasta listedeki mesajlarını bu listeyi okudu. Sonra yarım saat sonra okuduktan sonra yarım saat sonra hastayı görüntülü aradım. Ve hasta başladı, sorularını sordu. Diyet nasıl yapacağını söyledim. Kullandığı ilaçları bana tanıttı. Sonra bütün ilaçlarını da bıraktırdım ilk günden itibaren. O zaman hastaya dedim ki 30 gün boyunca sadece dereotu, maydanoz yiyorsun. Onun dışında bütün yiyecekler yasak. Yanına çay, kahve, su, soda, limon serbest. Bağırsak temizleyicini kullanacaksın. Günlük sıkıntı yaşadıkça senin bir hemşiren var. Hemşiren de destek alıyorsun. Ve haftada bir de bu seninle iletişim halinde olduğum numaraya bana rapor vereceksin. Yani 7. günün bugün kaç kilo verdiğimi bana yazacaksın. Her hafta bu şekilde devam edeceğiz. Hastaya toplamda da 90 günlük bir su diyet tedavisi süresi verdim.
Ve hasta ilk günden itibaren başladı. İlk günden bütün ilaçlarını da bırakıyoruz. Hiçbir ilaç kullanmıyoruz. Hasta ilk gün ilaçlarını bıraktı, başladı. Marul, maydanoz, dereotu, yanına da bağırsak temizleyici. Hasta ilk birinci gün ishal oldu. Bağırsak temizleyici, bir de toksinlerden o ishal. Birinci günü rahattı, sıkıntı yoktu. İkinci günü biraz halsizlik durumu oldu. Üçüncü günü hastada inanılmaz bir kas ve baş ağrısı oldu. Biraz kas ağrılar çok fazla oldu. Yani hocam elimi ayağımı bu 7. günde bana gönderdiği raporda. Elim ayağım kaldıracak durumda değildim. Hemşirenin takibinde. Üçüncü günden itibaren vücudun otofaz sistemi çalışmaya başladı. Yani vücut artık otofaz sistem vücuttaki toksinleri, çöpleri, ağır metalleri yakmaya başladı. Yavaş yavaş. Ve hastada inanılmaz bir böbrek ağrıları oldu. Böbrek ağrıları oldu. Sonra hastayı 7. mi 5. 6. gününe geldiği zaman, 7. güne geldiği zaman hasta yaklaşık bir 4-5 kilo gitti zaten hastada. Zaten kilo gidiyor. Ama böbrek ağrıları için biz şeye gönderdik. Acile gönderdik. Orada idrar tetkiği yaptırdı. Bir baktı kum döküyor. Hasta üstelik böbreklerinin üstelik kum varmış. Onda ara ara hocam olurdu ama soğuk havalarda şu bu geçerdi diyor. Kum döküyor. Yani böbrekler kendini temizlemeye başlamış. Sonra ishal olduğu gibi devam ediyor hastanın. O kas ağrıları 5. 6. günden itibaren geçti ama tek bir böbrek ağrısı var. O da kumlar bitene kadar devam eder. Sonra 7, 8. 10. güne geldiği zaman kumların çoğu gitti artık. Ağrılar kesildi. Hastanın ifadesi şu: hocam sanki bir kamyon üstümde bir ton yük üstümde kalkmış gibi, o kadar rahatım, o kadar rahat uyuyorum ki. Bir de hasta da şudur: hocam ben yemek yedikten sonra 3-4 saat sonra elim ayağım titrerdi, hiç titreme olmadı. Hiç acıkma hissi de zaten 3. günden itibaren kayboluyor. Çünkü artık vücutta reaksiyonlar başlıyor. Otofaz reaksiyonları. O otofaj reaksiyonları vücudu şey yapıyor. Gribal bir enfeksiyon gibi bir algılıyor ve iştahı kapatıyor. Ve 10. 14. güne geldiği zaman hasta 6 mı 7 kilo verdi. Yani 92'den 85'lere kadar düştü. Ve sonra gayet artık hasta 10. günden itibaren tedavi olduğunu hissetti. İlaç kullanmıyor, ağrısı yok. Ağrıları o romatizma ağrıları yok. Onlar kayboldu. Fibromiyalji kayboldu. O insülin direnç olayı kayboldu. Uykusu kaliteli. Kendini daha hafif hissediyor ve enerjik hissediyor ve artık tedaviye dört elle sarılıyor. Diyor ki ben 20 yıldır ilaç, bir torba torba ilaç kullandım. O kadar doktora gittim, hiç kendimi bu kadar rahat hissetmedim. İlaç kullanmadığım halde. Ve 15, artık 14. günde hastalar şunu anlıyor. Evet, bütün hastalıklarımızın nedeni yediklerimizin olduğunu anlıyor. Bütün hastalarda bu böyle.
Ve velhasıl toksin atılmaya devam etti. 30. güne geldiğimiz zaman hasta 92'den 79 kilo tuttu. Yaklaşık 13 kilo verdi arkadaşlar. Ve 30 gün boyunca sadece dereotu, maydanoz yedi. Onda dedi ki hocam 2 hafta yiyebildim, ondan sonra yiyemedim. Hep çay, kahve, suyla gittim. Çünkü artık hasta dört elle sarılıyor. Sağlıklı, enerjik, mutlu, vücudu sıfırlanıyor. Vücudundaki bütün çöpler, pislikler gidiyor. Ve 30. günde hasta çok mutluydu zaten. Sabırsızlıkla şeyini bekle, listesini bana her hafta mesajını atıyor. Hemşiresi takip ediyor. 30. gün hastaya ikinci bir 30 günlük liste verdim. İkinci 30 günlük listede de arkadaşlar sadece turp verdim. 30 gün boyunca sadece turp kullanacaksın. Çay, kahve, su serbest. Onun dışında her şey yasak. Bağırsak temizleyicini de artık bıraktırdım. Hasta sadece 30 gün boyunca turpla devam edecek. Çay, kahve, su serbest. Onun dışında her şey yasak. Ve hasta başladı. Hastanın 35 ya da 40. günlere yakın vücudunda yaralar geldi. Şimdi ciltte daha toksin duruyor ya. Bir arada terleme, hastada terleme oldu. Ara ara tansiyon düşmesi oldu. Bir dönem öksürük başladı, burun akıntısı. Bunlar hep toksin atılım bulguları. Bunlar güzel bulgular. Bu ilk 30 günde onları unuttum. Çünkü 3. günden ta 25. güne hep reaksiyonlar gelişir. Bunları normal kabul ediyoruz. Ama 35. günde hastada cildinde yaralar geldi. Ve 35'te hemen hemen 50. güne 15 gün, 7, 8, 10 gün kadar devam etti o yaralar. 8 gün sonra o yaralar tamamen kayboldu. Cildi bebek gibi olmaya başladı. Çünkü cilt altındaki toksinler de atılmaya başladı o yaralar. Ve sonra hasta cildi bebek gibi oldu ve 60. güne geldiği zaman hastamız 10 kilo daha verdi. 69 kiloya düştü. Toplamda yaklaşık 23 kilo verdi. Hastalıklarında zaten eser kalmadı. İlaçları zaten kullanmıyor. Ama hasta 60 günde 23 kilo verdi. Okey, ama hastanın kilosu daha 54'e düşmesi lazım. Amacımız 18 yaşındaki kiloya geri getirmek. Bunun için hasta başladı. Tekrar ikinci 30 gün, yani 60 günü tamamladık. Üçüncü 30 güne geçtik. Üçüncü 30 günde hastaya sadece marul verdim. Bir de çiğ badem verdim. Yine marul, maydanoz ve çiğ badem verdim. Üçüncü 30 güne başladı. Üçüncü 30 günde de hasta yaklaşık bir 7-8 kilo. 90 gün sonunda da 7 kilo ne verdi? Yani 90 gün sonunda hasta 62 kiloya kadar geldi.
Ama toplamda 30 kilo verdi. Çoğu zaten ödemdi vücutta. 62 kiloya geldi ama daha fazla kaç? 54 kiloya düşecek. Kaç kilosu fazla daha var? 8 kilosu. Onu da vermesi gerekiyor. Hastayı 90'ı bitirdi. Hastaya hocam ben 54 kiloya kadar düşmek istiyorum, diyetimi devam ettirin dedi. Hay hay. Bizim en çok istediğimiz de bu. Devam ettirmeleri, istikrarlı olmaları. Ve hastaya 30 gün daha verdi. 30 gün yine değişik ve bu sefer salatalık verdim. Yani 90 günün sonunda dedim ki sadece salatalık yiyorsun, çay kahve içiyorsun. Onun dışında soda, limonlu soda verdim. Ve 30 günün sonunda, yani ikinci 30, 120 gün sonunda hasta 4 kilo daha verdi. Yani 58'e düştü. Ve ondan sonra kilosu gitmedi, yani düştü. Sonra hasta 120 günü tamamladıktan sonra bir daha hocam ben 54'e düşmek istiyorum. Ve bir daha bir 30 gün verdim. Bu 30 günde de sadece arkadaşlar yeşil elma verdim. Sabah, öğlen, akşam birer elma yiyebilirsin dedim. Çay, kahve, su serbest ve ikinci 30 günde de hasta 58'den 56'ya 2 kilo verebildi. Fazla veremedi. Yani 150 günde toplam 150 gün su diyeti yaptık. İlk 90 günde 30 kilo verdi. 120 gün ikinci, ilk 90'da 30 verdi. Sonraki 2 ayda ancak toplamda 10 kilo verebildi hasta. 10 kilo diyorum pardon. 2, 4, 6 kilo verebildi. Fazla veremedi. Ve 150 günde hastanın kilosu 56 idi. Sonra biraz daha devam etti. Olmadı. Sonra korumaya geçti. Korumayı uzun tuttu hasta. Korumada sadece 1 kilo verebildi. 55 kiloya düştü. Toplamda bu hastanın şu anda belki bu hasta 7-8 ay olmuş.